Ve bir cümle, يَنْبَغِي اَنْ يَكُونَ مُتَوَجِّهًا اِلَى الْبَاطِنِ. Demek ki insan iç alemiyle uğraşacak, kalbiyle, kalbini tezkiyeyle, tasfiyeyle meşgul olacak ama ba'de ce'al-i zahiri muhallen bi ityanil ahkâm-i şer'iyyeti. Şeriatın hükümlerini yerine getirme noktasında tamam, dört dörtlük olduktan sonra tarikat ve tasavvufa girecek. Ama diyelim işte dediğimiz gibi okuyamadı, edemedi vesaire. Ama hal ve harekatın, işin veya işte diğer hayatımızın teferruatının fıkhen durumu ne olacak düşündükten sonra, bunu da öğrenmeye söz verdikten sonra tarikat ve tasavvufa girmek gerekiyor. Önce şeriat, sonra tarikat. Niye böyle peki? Ne yapmak gerekiyor? Önce şeriat, fıkıh ilmi, sonra peki tasavvuf ve tarikat. لَأَلَّا يَكُونَ الْعَمَلُ مُخْتَلِطًا بِالْغَفْلَةِ. Şimdi bak bazen kulağımıza böyle şikayetler geliyor. İşte tarikatım var, şuyum var, buyum var vesaire. Kardeşim biz o ilimleri işte bir başka türlü işte öğreniyoruz zaten direkt Allah'tan vesaire. Bizden artık kitabın önüne oturup da okumak havası geçti gitti. Artık bizim kitapla işimiz yok. Biz kalple, batınla işi götürüyoruz vesaire. Bana bak, bu söz var ya, insanı dinsiz yapar. Dinsiz yapar. Dinsiz yapar. Sahabe-i kiram radıyallahu teala anhum peki kitabın başından kalkmadı peki. Üstünlükte onlar, rakipleri yok. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i gördükten sonra okumaya ne gerek var ya, sormaya ne gerek var ya deyip de peki bir tarla bostan yangel Osman yapmadı peki bu adamlar. Yapmadı bunlar. Yapmadı bunlar. Bu neyin kafasıdır bu? İmam Rabbani bir mektubunda diyor ki sizi gidi derviş kisvesine, sizi gidi derviş elbisesine girmiş dinsizler sizi. Daha mektubun birinci satırında böyle dalıyor içeriye. Yani kafa, kol, bacak, tekme böyle giriyor mektuba. Cabir İbni Abdullah radıyallahu teala an hadis-i şerifi hatırlayacak. Bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kelimenin harekesini okuma noktasında nasıl okuduğu meselesi kafasına takıldı. Karar veremiyor. Resul-i Ekrem burayı zammeli mi okudu, ötreli mi okudu yoksa fethalı üstünlü mü okudu diye. Allah Allah, olmadı bir türlü hatırlayamadı. Sonra düşün dedi ki ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu dedi efendim hadisi bize söylerken yanında kim vardı, kim vardı, kim vardı? Ha! Mısırlı bir zat vardı, bir sahabe. Medine-i Münevvere'den Mısır'a kadar yayan gitti. Sonra, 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 sonra buldu şeyi. O sahabeyi. Ya selamun aleyküm, aleyküm selam.
Dedi ki ya kardeşim dedi, sen de biliyorsun dedi ya. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir zaman dedi bir şu hadis-i şerifi söylemişti, beraber yan yana oturduk. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu dedi, harekeyi fethalı mı okudu, zammeli mi okudu, onu hatırlayamadım dedi. Bana hatırladığıma göre işte fethalı okudu gibi. Acaba farklı mı dedi. Sen de aynen böyle mi duydun yoksa farklı mı duydun dedi. Dedi ki Cabir, ben de aynen senin gibi duydum dedi. Senin benim kafamla ya bir murakabe yapayım, peygambere sorayım, dümdüz geçeyim demedi sahabe. Yapmadı sahabe. Medine'den Mısır'a yayan gidiyor adam. Ha.